Medikal estetik işlemler sonrası dikkat edilmesi gerekenler işlem türüne ve uygulama yapılan bölgeye göre değişebilir. Ancak genel olarak şimdi anlatacağım noktaları hemen hemen tümü kapsar. Birincisi, hekiminizin uyarılarını dikkate alınız. İşlem sonrası hekiminizin size verdiği direktiflere tam olarak uymalısınız. Bu uyarılar işlem yeri bakımı, ilaç kullanımı, hareket kısıtlaması ve dinlenme zamanı gibi konuları içerebilir. İkincisi, işlem sonrası şişlik veya kızarıklık sıkça görülebilir. Bu nedenle soğuk uygulaması bu etkileri hafifletebilir. Üçüncüsü, işlem sonrası genellikle belli bir zaman makyaj veya kozmetik ürünlerden ve ağır egzersizlerden kaçınılmalıdır. Dördüncüsü, dinlenmek veya yeterince uyumak iyileşme sürecini hızlandırabilir. Beşincisi, eğer hekiminiz ilaç, krem veya losyon önerdiyse bunları düzenli olarak kullanmalısınız. Zira iyileşme süreci bu durumda hızlanır. Altıncısı, işlem sonrası lekelenme riski nedeniyle güneşten kaçınılmalıdır ve güneş koruyucu ile mutlaka korumalısınız. Yedincisi, su içmek deri ve deri altı iyileşme sürecini desteklediği için yeterli su tüketimine özen göstermelidir. Sekizincisi, işlem sonrası bölgeye olabildiğince dokunmamaya, masaj yapmamaya özen göstermelisiniz. Dokuzuncusu, işlem sonrası kontroller tedavi süreci için çok anlamlı olduğundan mutlaka aksatılmamalıdır. Herkesin iyileşme süreci ayrım taşıyabilir. O nedenle hekiminizin size özel önerilerini dikkate alınız. Sağlıklı ve güzel kalın.